Kanala hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün değişik bir içerikte daha karşınızdayım. Bildiğiniz üzere geçen yani 29 Nisan 2018'de bir video yayınlandı. Dünyadaki son insan Bob diye. Aslında bu bir YouTube oyunu. YouTube'da ücretsiz bir şekilde indirmeden sizler için oynanılabilir bir oyun. Bu oyunu bitirmeye çalışacağız. Bakalım neler başımıza gelecek, hep beraber göreceğiz. Böyle bir kanalda rast geldim. Hatta Twitch yayınında da rast geldim. Doğruyu söylemek gerekirse. Biraz baktım böyle hoşuma gitti. Dedim kanalın ismini öğrendim. 60 saniye kanalında bu arada video altına linkini bırakacağım. Oradan ulaşıp kanalı ziyaret edebilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Dünyadaki son insan Bob oyununa şimdi şöyle bir geçiş yapalım bakalım. Evet, başlıyoruz.
Bu Bob isimli bir adamın hikayesidir. Bob'un hayatı basitti. Her sabah yatağından kalkıp sıkıcı işine gider, ailesini geçindirebilmek için bütün gün deliler gibi çalışırdı. Her gün, her ay, her yıl aynı sıkıcı döngü. Kalk, çalış ve yat. Sessiz birisi olduğu için pek arkadaşı da yoktu. Onun için önemli olan sadece iki şey vardı. İşi ve ailesi. Ve Bob mutluydu.
Evet. 60 saniye kanalına dediğim gibi video altından ulaşabilirsiniz.
Ama bir sabah çok garip bir şey oldu. Bob'un hayatını tamamen değiştirecek bir şey. Sabah uyandığında kuru bir sessizlik vardı. Ne bir araba ne de bir insan sesi. Bob ailesini görmek için odadan çıktı. Ev garip bir şekilde boştu. Televizyonda hiçbir yayın yoktu ve kimse telefonunu cevaplamıyordu. Bob hızlıca dışarı çıktı. Koca mahalle bomboştu. Herkes nerede? Bob bazı cevaplar bulma umuduyla şehir merkezine gidecekken karşı evden gelen şiddetli bir ses dikkatini çekti.
Evet. Şimdi bu şekilde karşıki evdeki sese gidiyoruz ya da şehir merkezine gidebiliyoruz. Böyle bir size seçim sunuyor. Bu gerçekten güzel. Biz hangisini seçelim buradan mesela? Karşıki evde sese mi gitsek? Biz meraklı bir insan olduğumuz için karşı evdeki sese gidiyoruz arkadaşlar. Bunu da şöyle bir başlatalım.
Bob karşı eve giriş yaptı. Ses giderek artıyordu. Birisini bulma hayaliyle Bob hızlıca önündeki odaya yöneldi. İçeride kendisini açık bir televizyondan başka hiçbir şey karşılamadı. Nerede bu insanlar? Bob kafayı mı yiyorum diye düşünürken masadaki not dikkatini çekti.
Hey Steve, saat 5'te otogara gel. Dün gece hiçbir şey iyi gitmedi. Bodrum'daki eşyaları getirmeyi sakın unutma. Bunu başarabiliriz.
Otogar. Belki orada birilerini bulabilirim diye düşündü. Bob zaman kaybetmeden otogara doğru yola koyuldu.
Şimdi Bodrum'u mu araştıralım? Otogara mı gidelim? Yani merak ediyorum, acaba otogara mı gitsek yoksa Bodrum'u mu araştırsak? Bodrum'u araştıralım ya. Evet. Bodrum'u araştırıyoruz.
Bob kendinden emin bir şekilde otogara gider. Bodrum'a mı inmek istiyorsun? Pekala. Bob kendisine vaat edilen büyük gizemi çözmek yerine bencil bir şekilde Bodrum'a indi. Nasıl korkutabilirim? Arkadan korkutucu bir müzik girer. Bob hızlı kalp atışlarıyla beraber merdivenlerden inerken kuru bir karanlığa doğru gittiğini fark eder. Aynı zamanda Bodrum'dan garip sesler duymaya başlar. Zaten neden buraya iniyordu ki? Tam bir aptallık.
Aynen.
Ve Bodrum kapısını görür. Işık. Ve Bodrum kapısını görür.
<laughs> Ay ışık diyor.
Ama maalesef kilitlenmiş. Bob yenilgiyi kabul ederek içinde bulunduğu büyük gizemi çözmek üzere otogara doğru yola koyulur.
Evet. Mecburen otogara gitmek zorundayız. Bu gizemi çözdüğümüze göre otogara gidelim bakalım. Hadi. Evet. Otogara gidiyoruz. Gidemiyoruz. Bir internette bir sıkıntı var.
Bob yola koyuldu.
Aynen.
Sokaklar bomboştu. Bob yavaş adımlarla otogara giderken bir yandan notun ne anlama geldiğini düşünüyordu. Herkes nerede? Her gün binlerce kişinin bulunduğu otogar tamamen boştu.
Bugün neden bomboştu?
Bunların anlamı ne?
Otobüslere baksana ya.
Bob'un artık bazı cevaplar bulması gerekiyordu.
Şimdi terminale buraya kadar geldiysek terminale gireceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet. İnternet bayağı bir sıkıntı olmaya başladı. Bir şey indirirdi belki bilgisayar.
Bob elindeki nota güvenerek hızlıca terminale girdi. Boş koltuklar dışında ortada hiçbir şey yoktu. Bu Bob'un artık bazı cevaplar bulması gerekiyordu. Ve öğrenmenin tek yolu vardı.
Şehir merkezine gitmek.
Bob kamera kayıtlarının bulunduğu kilitli kapının önündeydi.
Oo, içeri gireceğiz. Ne olduğunu öğrenmek için.
Bob, şehir merkezine halen gidebiliriz.
Kilidi açmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım, şöyle kilidi açıyoruz. Bu son bölüm olabilir. Çünkü 1.30 saniye demiş. Hani oyunun sonunu getirmiş olabiliriz. Ama geri dönüp devam edeceğiz. Onu size söyleyeyim.
Tamam Bob. Şimdi tek yapmamız gereken kilidi bulma.
Bob? O maymuncuk sende ne arıyor? Pekala. Bob soğukkanlılıkla içeri girer.
Maymuncukla kapıyı açtı Bob ya. Manyak bu herif ya.
Zamanı gelmişti. Bütün cevaplar bu sabahki kamera kayıtlarındaydı.
Evet. Aynen.
Her şeyin açıklanma vakti gelmişti.
Aynen öyle.
Bob düğmeye bastı.
Yanıyorum. Ne oldu ki ya?
Şimdi bu dosyalar nerede? Bir sorun olmalı. Hadi açıl artık.
Kamera kayıtları bulunmuyor. Şehir merkezine git.
Dediklerin doğru çıktı. Teklifi kabul etti.
Ne oluyor? Hayırdır?
Adamı çabuk makineye bağlayın. Ve Charles, uyanmadığından emin ol.
Bir şey oldu arkadaşlar orada.
Bob, şehir merkezine doğru yol al.
Aynen. Bir şehir merkezi yapalım. Hayır var. Bir de şehir merkezi var arkadaşlar. Ne yapalım? Hayır diyelim mi? Gitmeyelim mi? Gitmeyelim mi arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Gitmeyeceğim abi. Şehir merkezine gitmeyeceğim. Bakalım ne olacak. Son bölüm olabilir bu.
Bob, şehir merkezine git dedim. Bu en sevdiğin şarkıydı, değil mi Bob?
Bakalım ne olacak arkadaşlar.
<laughs> Neden soruyorsan, hiçbir şey hatırlamıyorsun değil mi?
Merak ettim. Buraya kadar geldik. Sonunu getirelim ya.
Önceden de olduğu gibi. Bu konuşmayı 101. kez yaptığım gibi. Seçimin ne kadar önemli bir şey olduğunu artık anlamışsındır. Seçimin aslında dünyayı yönettiğini.
Bu konuşma 101 kere yaptığıma dedi arkadaşlar.
Bir insanın seçimlerini kontrol edebilseydin ne değişirdi?
101. Önemli bir şey.
Ya da dünyadaki her insanın istediğin her şeyi elde ederdin Bob. Bunu ben başarmak üzereyim. Sen çok normaldin Bob. Dünyadaki insanların en normali. İnsanları nasıl yönlendirebileceğimi anlamam için sana ihtiyacım vardı. Ve seni inceleyebilmek için bir yer tasarladım. Senin gerçek olduğunu sandığın bir dünya. Seçimlerle tasarlanmış bir simülasyon.
Aynen.
<laughs> Ama bunları anlatmanın bir önemi yok. Az sonra son kez yine içeri gireceksin. Hiçbir şey hatırlamayacaksın. Artık insanları yönetmenin vakti geldi.
Evet.
Birlikte Bob, sen benim patronumsun. Son deneye ne dersin evlat?
Şimdi kabul edersem ilk bölümü bitirmiş oluyoruz ve videoyu da bitirmiş oluyoruz. Ama beğenirseniz arkadaşlar ben bu seriye 2-3 bölüm daha devam etmek isterim. Diğer çıkışları da bulmak isterim arkadaşlar. O yüzden bu bölümü kabul ediyorum. Evet, kabul ettim.
Bob, en doğru kararı verdin. Teşekkürler evlat. Ama iki şeyi gözden kaçırdın. Yabancılara güvenme ve dünya iki kişinin olamaz. İyi uykular.
Ve burada bitti dedik. Evet.
Olduğu vakitlerde Bob isimli iş adamı ortadan kayboldu. Polisler kurbanı bulmak için büyük bir alanda arama başlattı. Ve bir önemli gelişme daha olarak yabancı ismiyle tanınan, herkesi kendine sevdirten ünlü iş adamı dünya zenginleri arasına bir haftada girmeyi başardı. Her zaman arkandayız yabancı. Şimdi reklamlar. Herkesin beklediği iPhone 16. Artık yeniliklere hazır mısın? Hayatınız değişecek.
Evet.
Yeni özellikler.
Video efekt.
Hem
Evet arkadaşlar, burada bize bir seçenek sunuyor. Yeniden denediğimiz zaman en baştan başlatıyor. Yani şuradan başlatıyor arkadaşlar. Karşı evdeki sese gitmeden şehir merkezine gidebiliriz. Buradan düz bir şekilde. Yani böyle bir imkanımız var. Ama biz yeniden denede bırakalım. Eğer beğenirseniz bir sonraki bölümünde çekeriz. Bilmiyorum. Belki siz beğenmeden de ben bunun yeni bölümünü çekebilirim. Hiç bilmiyorum ama emin değilim. Evet. O zaman videoyu burada noktalayalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoda ben unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Aşağıdan Bob'un 60 saniye kanalına ulaşabilirsiniz. Oradan takip edebilirsiniz. Her neyse. Oh. Tam şurada duran abone butonundan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradaki duran videoları izleyebilirsiniz. Buradaki videoları izleyip kanala abone olduktan sonra video alttan like atıp yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.